Herkese merhabalar, ben PS Oyuncu.
Herkese merhabalar, ben PS Oyuncu.
Bugün hep birlikte Battlefield 4 çoklu oyuncu oynayacağız.
Bugün hep birlikte Battlefield 4 oynayacağız.
Hemen geçelim oyunumuza.
Hemen oyunumuza.
Deathmatch oynayacağız. İkinci, yani bir önceki videomda Call of Duty oynamıştım.
İkinci, yani bir önceki Call of Duty oynamıştım.
Bu videomda da Battlefield oynayayım dedim. Bu arada arkadaşlar, lütfen
Bu arada arkadaşlar,
izledikten sonra eğer beğendiyseniz like atın. Negatif veya pozitif yorum atabilirsiniz.
beğendiyseniz like atın.
Eğer videolarımı beğeniyorsanız beni destekleyin, abone olun.
Eğer videomu beğeniyorsanız abone olun.
Ve eğer istek bir oyununuz varsa yorumlara yazın. O oyunu oynamaya çalışacağım.
Eğer istek bir oyununuz varsa
Ve birkaç tane Minecraft videosu gelebilir. Ya bugün bir tane atabilirim ya da yarın.
bugün bir tane.
Öyle birkaç tane gelecek. Çünkü Minecraft videoları biraz fazla ilgi alıyor.
Çünkü Minecraft
O yüzden birkaç Minecraft videosu yapabilirim. Ben normalde pek Battlefield oynayan birisi değilim ama
normalde pek
bu gerçekten çok süper bir oyun olmuş. Her açıdan. O yüzden bunu oynayayım dedim. Neredesiniz ya? Ulan zaten öbür takımda 3 kişi varmış. Keşke daha iyi bir oyuna girseydik. Neyse, devam edelim biz buna.
daha iyi.
Bu arada arkadaşlar, kendi düşüncelerinizi, oyun hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar, kendi düşüncelerinizi,
Mesela grafikleri nasıl buluyorsunuz?
yorumlara
Ne olsa daha iyi olurdu gibisinden şeyler yazabilirsiniz yorumlara. Bana herhangi bir sorunuz varsa bana yazabilirsiniz.
bana yazabilirsiniz.
Bütün sorularınızı cevaplamaya çalışacağım.
Cevap
Orada bir kill aldık. Devam edelim. Öbür takıma daha çok insan girdi şimdi.
Dışarıdan geliyorlar herhalde. Yanlış yere girdik ya. Karşımıza her an birisi çıkabilir. O yüzden dikkatli oluyoruz. Herkes nerede ya? Heh. Canımız da bayağı gitti. Biraz da olmasını bekleyelim burada.
Canımız da bayağı gitti.
Yoksa iki mermiyle işimiz biter.
Olmasını bekleyelim burada.
Aynı zamanda birbirimize bomba attık. <laughs> Ulan parmaklıklardan geçmedi. Bu arada 20 tane daha mermimiz kalmış. Mermimiz bitmek üzere.
Bir tane daha.
Ya birinin silahını alacağım ya da şuradan biraz mermi alalım.
Birinin silahını alacağım ya da.
Oha. Öldük. Fena başlamadık. 5'e 1. Burada birisini görüyorum ya. Arkadaşlar dediğim gibi eğer görmeyi istediğiniz bir oyun varsa lütfen yorumlara yazın. O nasıl? Ne oluyor lan? Adam bize tek attı. Lan bunların var ya. Bir de adam gibi çıksalar ortaya. Hepsi saklanıyor. Şurada birisi ölmüş. Hemen gidelim.
Evet, o tarafa doğru gitti. Önünü keselim hemen. Ava çıkarken avlandık arkadaşlar. <clears throat> Hemen devam edelim, birkaç kill alalım. Bir de fark ettiğim şey, bu oyunda birisini öldürmek için bayağı bir ateş etmeniz lazım.
Bu oyunda birisini öldürmek için bayağı bir ateş etmeniz lazım.
Öyle Call of Duty'deki gibi iki mermiyle ölmüyorlar. Yani headshot hariç bayağı bir ateş etmeniz lazım öldürmek için.
Yani headshot hariç bayağı bir ateş öldürmek için.
Görmedim. Nerede bu herif? Ulan bıçakladı bizi. Respawn yapmak için biraz beklememiz gerekiyor. Birkaç saniye. Bize bu oyunda level atlamak gerçekten çok uzun sürüyor.
Bize bu oyunda level atlamak
Yani çok uzun dediğim, normalde silah oyunlarında zaten ilk oyununuzdan sonra birkaç level atlarsınız.
silah
Ama bunda öyle değil. Baya baya birkaç oyun oynamak zorundasınız. Ondan sonra level atlıyorsunuz. Bir de bunda da Call of Duty'deki gibi madalyalar alıyorsunuz. Ve o madalyalar oyun sonunda daha çok XP almanıza yarıyor. Bu arada patlayacağız herhalde. Yok. Bu nereye gitti ya? Aha, orada. 2 saatte ölecek arkadaşlar, bakın. Biri öldürmüş herhalde bunu. Yok, ölmemiş burada.
Lan ne oluyor? Eyvah. Bak bak bak, hemen bomba atıyor. Ölmek üzereyiz be. Ölmedik. Biraz şurada canımızın tamlanmasını bekleyelim.
Ya şurada canım
Yoksa hemen avlanırız. Burada birisi var. Aha. Yuh be. Şurayı temizleyelim. Arkadaşını iyileştirdi gördüğünüz gibi. Ve bu oyunda da sınıflar var seçebildiğiniz. Mesela bir dakika son.
mesela
Nereden seçiliyordu o? Bir dakika. Şimdi göstereceğim. Gördüğünüz gibi sınıflar var burada. Mesela saldırıcı, mühendis, destekleyici falan filan,
gördüğünüz gibi sınıflar var burada. Saldırıcı, mühendis, destekleyici,
sağlıkçı falan filan olabiliyorsunuz. Ve bu sınıflara göre değişik silahlar alıyorsunuz.
sağlıkçı falan filan ve bu silahlar alıyorsunuz.
Her sınıfın kendine özel silahları var. Ve özellikleri var. Şüş, hepsi burada. Bomba atalım. Yuh. Baya baya kill almaya başladık arkadaşlar. Bu silah da bayağı iyiymiş. Arkadaşlar savaş alanına döndü burası resmen. Kim kimi öldürüyor belli değil. Mermim bitti, silahımı değiştiriyorum.
Bu arada skorda da coşmuşuz. Coşmuşuz. Ortalığın yani. Şimdi tamamını getirmeyeyim de ortalığın anladınız siz onu. Ve oyunumuz tamamlandı arkadaşlar. İlk 100 yapan kazanıyordu.
Ve oyunumuz tamamlandı. 200 yapan kazanıyordu.
Ve benim kill'ımla birlikte 100 oldu.
Ve benim birlikte
Hemen skorumuza bakalım ve gelen şeylere bakalım.
ben skorumuzu
Gördüğünüz gibi
gördüğünüz gibi
oyundaki performansınıza göre oyun sonunda yeni şeyler açılıyor sizin için.
oyundaki performansınıza göre oyun sonunda
Yeni silahlar falan filan, eklentiler, yeni madalyalar.
yeni silahlar falan, eklentiler, yeni madalyalar, madalyalar size gördüğünüz gibi
Bu madalyalar size X kazandırıyor gördüğünüz gibi. Aynen bu şekilde.
aynen bu şekilde.
22'ye 7 fena değil arkadaşlar. Yani
22'ye 7 fena değil arkadaşlar.
ve bu da Battlefield 4'tü.
Ve bu da 4'tü.
Umarım beğenmişsinizdir. Bu oyun benim en sevdiğim oyunlardan bir tanesi.
Bu oyun benim en sevdiğim oyunlardan bir tanesi.
Oynarken sıkılmadığım oyunlardan bir tanesi. Umarım siz de beğenmişsinizdir.
Umarım siz de
Ve eğer beğendiyseniz lütfen bu videoyu like yapın ve kanalıma abone olun.
ve eğer beğendiyseniz lütfen bu videoyu like yapın. Abone olun.
Eğer beni desteklerseniz sizin için video yapmaya devam edeceğim.
Eğer beni desteklerseniz
Ve istediğiniz herhangi bir oyun varsa yorum kısmına yazabilirsiniz.
istediğiniz herhangi bir oyun varsa yorum kısmına yazabilirsiniz.
Elimden geldiği kadar o oyunları oynamaya çalışacağım.
Elimden oynamaya çalışacağım.
Dediğim gibi birkaç tane Minecraft videosu gelebilir.
Dediğim gibi bir tane Minecraft videosu gelebilir.
Çünkü Minecraft videoları çok ilgi görüyor. O yüzden birkaç tane Minecraft videosu yapabilirim.
Videoları çok iyi görüyor. Yapabilirim.
Duruma bağlı. Ve videomu burada bitirmek zorundayım.
Bitirmek zorundayım.
Umarım beğenmişsinizdir bu videomu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Sizde bu videomu.
Kendinize iyi bakın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.